Konuğumuz gazeteci arkadaşımız Sabahattin Gültekin, kendisi stüdyomuzda. Sabahattin Hoca merhaba, hoş geldin diyeyim.
Merhaba, teşekkür ederim. İyi yayınlar abi.
Teşekkürler, sağ olasın. Doğrusu çok ciddi bir meseleyi konuşuyoruz, tartışıyoruz. Özellikle 27 Şubat'tan bu yana Kürt hareketi devasa denecek adımlar da attı. En sonda yapılması gerekenleri en başta yapmaya dönük adımlar attı. Ama hala bile gerilla alanlarına dönük ciddi saldırılar var. Yani çok net bir biçimde sormak lazım. Bu saldırıların, silahların gölgesinde bir barış mümkün mü?
Şimdi Fehmi abi şunu söyleme gerekiyor. Şimdi bu çatışma çözümü süreçlerinde dünyada ortaya çıkmış bir literatür var. Ve bazı şartlar ortaya konulmuş. Üç temel esas var. Bu çözüm süreçlerinin başarıya ulaşılması için. Bunun en başında şu geliyor. Şöyle bir şey koymuşlar. Taraflar gerçekten barış istiyor mu? Taraflar gerçekten barış istiyor. Biraz önceki dosyanızın son şeyi de buydu. Gerçekten barış isteniyor mu? Şimdi buna baktığımız zaman iki taraf var. Kürt tarafı ve devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şimdi Kürtlere baktığınız zaman gerçekten 1990'lardan bu yana samimi bir şekilde barış isteniyor. Ve zaten bu savaşı başlat veya bu diyelim ki özgürlük hareketi kurucuları, kadroları şunu söylüyorlar. Biz barış için, kalıcı bir barış, onurlu bir barış için silaha davrandık, silah aldık, savaşı başlattık. Şimdi 90'lardan beri bu barış var ama Türkiye gerçekten barış istiyor mu? Bu konuda gerçekten gördüğümüz kadarıyla hayır. Şimdi peki bu süreç niye var o zaman? Şimdi bunun tarihsel, ideolojik ve siyasi şeyi var. Bir arka background'u var. Şimdi tarihsel olarak biz şunu biliyoruz. Bu Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Kürtlerin inkar ve imhası üzerine kuruldu. Sadece Kürtler değil, Türkiye'de var olan bütün halklar, kimlikler. Ve ne oldu, ne söylendi? Kendi varlıklarını bu diğer Kürt, başta Kürtler diğer halkların yokluğuna endeksledi. Yani Kürtlerin varlığının kabulü kendi yokluklarının kabulü anlamına gelecek bir 100 yıldır böyle bir siyaset yürütülüyor. Ve yine tarihsel olarak bakıyoruz. Bütün Kürt hareketleri işte liderleri yakalandıktan sonra, işte idam edildikten sonraki 29 Ekim Şeyh Said'in başkaldırısının 100. yılıdır. Böylelikle onları da analım. 6 ay, 1 yıl, en fazla 2 yıl içerisinde ne oluyor? Hareket bitiriliyor. Ve işte 1930'larda biliyoruz Ağrı'da işte bir şeyde bir karikatür Cumhuriyet şeyinde Muhayyel Kürdistan burada meftun. Yani kendilerince bitirdikleri bir dava var.
Ama bakıyoruz 1970'lerden sonra, 78'den sonra siyasi olarak ve 40 yıllık bir süreçte şu tarihte her zaman yok edebildikleri, istedikleri zaman yok ettikleri ve kendi politikalarını uygulattıkları bir süreç vardı ama 40 yıldır bu artık başarılamıyor. Ve 40 yıldır bir öyle bir hareket var ki bunu NATO'nun bütün imkanlarını kullanarak, bütün yardımlarını kullanarak, ülke yereldeki yani bölgedeki işbirlikçi statükocu güçlerin de arkasına alarak bir türlü bu hareketi yenemediler, özgürlük hareketi. Buna karşı duyulan bir kin var. Bunun bir kini var. Diğer bir şey var ideolojik olarak. Şimdi biz biliyoruz 2015-2016'lardan sonra Orta Doğu'da İhvan anlayışı üzerinde Orta Doğu'da yeni bir Osmanlıcılık, işte orada yeni bir halifecilik, ihvancılık anlayışı üzerinden Orta Doğu'ya hakim olma. Bu temelde de Kürt Özgürlük Hareketi paradigmasının yok edilmesi gerekiyordu ve bunun için de biz biliyoruz ki DAEŞ, işte İhvan, bütün cihadist örgütler Türkiye üzerinden Orta Doğu'ya gönderildi ki sadece bu Kürtleri tasfiye etsinler oradan. Şimdi bir de böyle bir arka plan var. Bu da başarılamadı. Bunun da verdiği bir kin var, bir kin var. Ama sonuçta geliyoruz, peki bu süreç ne? Barış niye? Şimdi geliyor bakıyor bunların hepsi hem ideolojik olarak, siyasi olarak, tarihsel olarak bu bütün her şeyiyle işte bir 2016'dan sonra kurulan o çökertme planının sonucunda devletin kendisi çökme, kriz ve kaos aşamasına gelince ve yine dış konjonktür, işte Orta Doğu'da 3. Dünya Savaşı var, yeniden dizayn var, eski statükoların yeniden dizayn edilmesi var. 100 yıl önce kurulan sistemin artık mevcut hegemon güçlerin menfaatlerine uygun olmadığı ve bunların değişmesi gerektiği iki kutuplu dünya konjonktüründe oluşan, mesela Orta Doğu'da bazı şeyler vardı. Rusya'nın Sovyet sistemiyle bazı şeyler var. Bunların hepsinin değişmesi ve yeni sisteme uyarlanması gerekiyor Orta Doğu. Şimdi burada da ne var? Orta Doğu'da var olan Birinci Dünya Savaşı ile ortaya çıkmış bir statüko vardı. Bu statükoda iki tane önemli devlet vardı. Bir Türkiye, bir de İran vardı. İsrail işte daha sonra İkinci Dünya Savaşı şeylerinde kuruldu ve bugün artık bu statükonun değişmesi gerekiyor. İşte enerji hatları vardır. İşte Rusya ve Çin'le yeni bir ekonomik savaş vardı. Dünyanın yeniden dizayn edilmesi vardır. Bu çerçevede Orta Doğu'na yeniden bir dizaynın oluşması gerekiyor. Ve 100 yıl önce kurulan sistemin de kesinlikle değişime uğratılması gerekiyor. Ve Türkiye bunu gördü. Nereden başladı? Irak'la başladı. 30-35 yıl önce Irak, daha sonra Libya, Suriye, işte en son İran ve bu görüldü. Yani barış istenmiyor. Biz biliyoruz ki abi Osmanlı'dan bu yana Türkiye Cumhuriyeti tarihinde barış diye bir kelime yok. Yani meşhur bir atasözleri vardı bilirsin. Bükemediğin bileği öpersin. Bu vardır. Ya yenersin ya yenilirsin ya şey. Yani barış diye bir şey yoktur. Ama şimdi şartlar bunu hem özgürlük hareketinin dayattığı Türkiye ekonomik, siyasi, sosyal açıdan geldiği durum, diplomatik alanda geldiği durum, dünya ölçeğinde geldiği durum, hem de dünya konjonktürünün Orta Doğu'da dayattığı şartlar nedeniyle Türkiye evet bir barış sürecine işte o meşhur Bahçeli'nin 2 Ekim'de o çıkışıyla beraber bir yeni bir süreç başlattı. Kürt Özgürlük Hareketi özellikle Önder Apo da bunu bilip hemen inisiyatif aldı.
Burada şunu sorayım.
Mesela bu.
Şunu sorayım. Yani tam o noktadan devam edelim istiyorum. Önemli çünkü. Şimdi Bahçeli'den sonra Sayın Öcalan'ın 27 Şubat çağrısıyla birlikte PKK tarihi bir adım attı.
Evet.
Çok belli, net, hiç tartışılmasız. Ve o kararının da arkasında şimdiye kadar.
Kesin.
Hiç o konuda da bir ikilem yaşamadı. Peki devlet neyin hesabını yapıyor? Yani bir taraftan aslında senin de dediğin gibi konjektürün bu noktaya getirdiği devlet gerçekten tek parça değil mi? İçinde farklı güçler mi var? Yani sadece rant ve savaş yanlıları provoke ediyor, Kandil'e saldırıyor, gerillaya saldırıyor demek yeterli midir? Bu devlet onu engelleyebilecek güce sahip değil mi?
Hayır. Kesinlikle doğru, haklısınız. Şimdi doğru, mesela biz şunu biliyoruz. Özellikle mesela 40 yıllık bir savaş var. Abi dünyanın her yerinde bu savaş sürecinde rant klikleri oluşur, krallıklar oluşur, yönetimler içerisinde belli şeyler oluşur, belli alışkanlıklar oluşur ve kimse kendi bu rantını, bu oluşturduğu o krallığını, o konfor alanını terk etmek istemez. Türkiye'de özellikle 2005, 2015, 2016'dan sonra özellikle bu AKP iktidarı, AKP-MHP iktidarında cemaatinden polisine, yargısından bürokrasisine gerçekten bir konfor alanları oluşturdular, krallıklar oluşturdular. Şu anda Erdoğan dediğimiz kişi o piramidin en başında sivri bir taş ama altında devasa bir krallıklar, odacıklar var. Her bir mafyası bir krallık olmuş, cemaatler bir krallık olmuş, yargı bir krallık olmuş, ne bileyim bürokrasi bir krallık olmuş. Evet doğrudur. Rant alanları oluşmuş ama kimse bu rantından vazgeçmek istemiyor ve bu savaş da büyük bir rant alanı da oluşturuyor. Bu doğru ama bunların hepsi yine Erdoğan'a bağlıdır. Eğer biz şunu söyleyebiliriz, provoka etmek isteyen olacaktır, provoka etmek isteyenler kendi alanlarından, konfor alanlarını terk etmek istemeyenler olacaktır. Ama yine de bu devletin, yani Erdoğan AKP'ye biz bugün artık şey diyemiyoruz. AKP ayrı devlete, AKP devleti. Belki Türkiye'ye bunu diyebiliriz. AKP devlet istese bunları durdurabilir. Ama alışkanlığı bir de şu var abi. AKP bu Cumhur İttifakı dediğimiz ittifakın Öyle şeyler yaptı ki Türkiye'de hukuk, adalet alanda, hukuk alanda, sosyal alanda, siyasi alanda, yani öyle olmayacak şeyler Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bile olmamış bazı şeyleri yaptı ki bunların hesabını verme korkusu var. Şimdi Kürt sorunun çözümü barış dediğiniz şey nedir? Hukukun Türkiye'de geçerli olması demektir. Peki Türkiye'de hukuk geçerli olduğu zaman biz bu AKP, MHP hükümetinin veya bunlara bulaşmış bu tayfanın verebileceği hesapları gerçekten verebilecekler mi? Bir de o var, yani o korku var. Bir şekilde bakın bir şey zaten eğer mümkün olsa, imkanlar olsa her an bu süreçten dönebilirler ki bunu Özgürlük Hareketi de söylüyor. Onun için Özgürlük Hareketi şunu diyor. Biz devletten bir şey beklemiyoruz. Bunu dayatacağız, bu barışı dayatacağız. Eğer izlediyseniz Erdoğan dün NATO toplantısındaydı. Orada Trump'la konuşurken bile şu andaki barış süreci var bile KSD'ye, yani KSD'yi orada pazarlık şeyi yapıyor. KSD ile ilişkilerinizi, desteğinizi çekin. Şimdi KSD dediğiniz şey Suriye'yi ilgilendirir. Suriye diye bir devlet var. Seninle bir alakası yok. Yani şimdi mantaliteye baktığınız zaman, anlayışa baktığınız zaman değil. Eğer uluslararası konjektür, o biraz önce bahsettiğimiz o Türkiye devletini, hükümeti bu aşamaya getiren o konjektüre en ufak bir yeşil ışık bulurlarsa hemen tekrar savaş konseptini devreye koyabilirler. Onun için
Ama şimdi şöyle de bir şey var yani 40 yıldır savaşla yapamadıklarını, 100 yıldır devlet zoruyla, hükmüyle yapamadıklarını, şimdi tam gelmiş yumurta kapıya dayanmışken yapabileceklerini nereden düşünüyorlar? Yani bir süreç var, ilerlemesi lazım ve bunun için de kesin koşullarda saldırıların durması lazım. Başka bir çıkar yolu yok.
yok.
Yani bir de yani altını çizmekte yarar var. Kürt hareketinin İmralı'nın kapısına giden o devlettir.
Kesinlikle <laughs> işte mesele de şimdi burada yani hem yani burada işte yani Türkçe'de bir şey vardır. Seni sevmiyorum ama sensiz olamıyorum. Yani gelin hem ağla hem oynar hem ağlar. Şimdi onların da böyle bir şey var. Yani hem geldikleri noktayı biliyorlar. Hem konjektörün onlar için yarattığı tehlikenin ne olduğunu biliyorlar. Ama diğer taraftan da o biraz önce bahsettiğimiz ideolojik, siyasi, tarihsel alışkanlıklarından, öğrenmişliklerinden, anlayışlarından vazgeçme gibi bir şeyleri yok. Çünkü bundan vazgeçebilmeleri için gerçekten samimi bir halkların barış içinde yaşama paradigmasını hazmetmeleri gerekiyor. İşte bunu hazmedemiyorlar. Şimdi bunu hazmedemedikleri için ve şartlar onları buraya getirdiği için yani onlar da aslında yani bir yerden işte ne kadar belki bir konjektür bulur, ne yapabilirim veya bunu tekrar savaşa dönebilir miyim? Kendi bu işte yarattığım bu rant alanını koruyabilir miyim? Bu krallığımı koruyabilir miyim?
Öğrendikleri bir şey de var. Kürt hareketini kandıramıyorlar.
O kesinlikle onu biliyor. Bir de işte
Yani bunca yılda öğrendikleri şeylerin başında da bu geliyor.
işte o da öyle bir kin oluşturmuş işlemde. Yani kendilerince Hiçbir şey olmayan bir Kürt, kendilerine sadece köle olarak kabul edebilecekleri, efendileri oldukları biri nasıl bugün böyle karşılarına çıkmış ve onları bu hale getirmiş. Bir de bu var. Abi bir de şu var. Şu son şeyde ben eğer olacaksa bile, bir barış olacaksa bile Kürtlere bir şeyler vermek, onların şeyi bu. Kürtler bir şeyler alacak değil, ben vereceğim. Ne kadar az verirsem, ne kadar aza razı edersem onun için de ha ben daha varım, ha sizi bombalarım, hem sizi bombalarım.
Ama o zaman bu saldırıları onların kendi elini güçlendirme girişimi olarak mı algılamak lazım?
Kesinlikle pazarlıkta, kesinlikle ya bir şey vereceksen bile en azına razı edeceğim sizi, en azına razı, yoksa kafanıza bombaları indireceğim. Tabii bu iş işten geçmiş artık, bu onların beklediği değil. Eninde sonunda Kürt hareketinin, Kürt halkının, Türkiye'deki halklarının da bu mücadeleye katılmasıyla, çünkü herkes artık şunu biliyor, şunun farkına vardı. Bu savaş hiç kimseye kazandırmıyor. İran görülüyor, Suriye görülüyor, Irak görülüyor, Türkiye'nin durumu görülüyor. Fakirlik, perişanlık var bugün Türkiye'de. Herkes bunu görüyor. Bu olacak ama bu gerçekten zor bir mücadeledir. Kürt tarafının ve Türkiye'deki demokrasi güçlerinin büyük bir mücadeleyle onlara baskı yapması gerekiyor. Artı bir de tabii dış güçlerin de baskı yapması gerekiyor.
Yani sorun sadece devletin saldırısı değil, aynı zamanda demokrasi güçlerinin toplumun bir bütün olarak mücadeleyi büyütmesidir.
Tabii. Kesinlikle.
Peki, çok teşekkürler Sabahattin Hoca.
Ben teşekkür ediyorum abi.
Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ olasın.